Türkiye Futbol Federasyonu, T F F, tarafından başlatılan bahis soruşturmasında yeni bir gelişme yaşandı. Sosyal medyada Eren Elmalı'nın Kasımpaşa forması giydiği esnada kendi maçına bahis oynadığı ve buna dair belge olduğuna dair yapılan haberlerle ilgili İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından bir açıklama geldi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın açıklaması şu şekilde: sosyal medyada Eren Elmalı isimli futbolcunun kendi maçına bahis oynadığı ve buna dair belge olduğuna dair yapılan paylaşımlarla ilgili olarak, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından şans, bahis oyunları bayilerinden temin edilen veriler doğrultusunda profesyonel lisanslı tüm futbolcular hakkında spor kulübü ve isim ayrımı olmadan incelemenin devam etmekte olduğu, kendi maçına bahis oynama ya da başkaca şüpheli durumlar bakımından titiz bir veri inceleme sürecinin devam ettiği, bu sürecin neticelenmesi sonucu hazırlanan, hazırlanacak raporların değerlendirilmesi ile adli sürecin şekillendiği ve adli soruşturma olması nedeni ile güvenilir bilgi paylaşımının sadece İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yapılmakta olduğu kamuoyuna saygı ile duyurulur. Cezasını tamamlamıştı. Galatasaray'ın milli oyuncusu Eren Elmalı, bahis soruşturması kapsamında verilen kırk beş günlük hak mahrumiyeti cezasını tamamlayarak geçen pazartesi günü oynanan Trabzonspor maçında forma giymişti.